Az önceki yaptığın çok iyiydi. Süpürme yapar. Çok iyi.
Bir gün çok çalışmış ve çok yorgun düşmüş hoca.
Erol abi.
Yere göğe bakmaya, dalda duran cevizlere dalmış bir ara. Bir de ayak ucundaki o koca kabaklara. Hey yeri göğü koca alemleri yaratan. O sırada daldan uçmuş bir karga gak demiş, bir ceviz hocanın düşmüş başına tak demiş.
Bir ceviz hocanın düşmüş başına tak demiş. Ufak tefek cevizden de ne sanki olacak?
Ufak tefek cevizden de sanki ne olacak?
Ne var? Aferin benim oğluma ya.
Tamam.
Koçum benim.
Woo!
Tamam, tamam oğlum, tamam.
Aa, çok güzel.
Sen o tek tekrar basacak o.
Sen merak etme, tamam, anladım.
Hiç poz vermiyoruz.
Yok yok. Çek çek.
O alacak, alacak, tamam, alacak.
Bir gün çok çalışmış ve çok yorgun düşmüş hoca. Öyle ki kara sular inmiş ayaklarına. Halsiz yatmış bir ceviz ağacının altına. Her zaman pek düşkünmüş keyfine rahatına. Şöyle elden ayaktan uzak bir yer buldu ya. Başlamış düşünmeye yere hoca. Öyle ki kara sular inmiş ayaklarına. Halsiz yatmış bir ceviz ağacının altına. Her zaman pek düşkünmüş.
Ee, ineyim bari şu sudan içeyim. Sonra sana bir güzel su ikram edeyim. <laughs> Ah.
Bir gün çok bir gün çok çalışmış ve çok yorgun düşmüş hoca. Alemleri yaradan, şu yerdeki yatana bir de dalda bitene bak. Dağına göre kış verirsin verirsin de ne diye dalına göre yemiş vermezsin. Bu sırada daldan uçmuş bir karga gak demiş, bir ceviz hocanın düşmüş başına tak demiş. Ufak tefek cevizden de sanki ne olacak? Ne var bunda korkup ah deyip de sıçrayacak?
Gelin görün hocanın başında ötmüş kuşlar, gözlerinden saçılmış rengarenk kıvılcımlar. Acısı da saplanmış ta yüreğine kadar, rahatı birden kaçmış, hatasını kavramış.
Düşkünmüş keyfine rahatına. Şöyle elden ayaktan uzak bir yer buldu ya, başlamış düşünmeye, yere göğe bakmaya. Dalda duran cevizlere dalmış bir ara, bir de ayak ucundaki o koca kabaklara.
Hikmetin cevabını o anda anlamış.
Hikmetin cevabını
Başını dikmiş göğe, terlemeye başlamış. Açmış ellerini de koyulmuş söylemeye.
koyulmuş
Hiç sual olur mu Rabbim ilahi hikmetinden?
ilahi.
Utandım ben doğrusu yanlış düşüncemden.
Düşünce
Aklımca yaratsaydım kabakları ağaçta, koca kabak patlamış olacaktı başımda.
olacaktı başım.
Hayatım son bulurdu, canım çıkardı burada.
O da güzel.
Aferin biraz sağ.
Daha
Tamam böyleydi.
güzel.
Erol abi, tulum yapalım ama.
Tulum, tulum.
Gök koca alemleri yaratan, şu yerdeki yatana bir de dalda bitene bak. Dalına göre kış verirsin verirsin de ne diye dalına göre yemiş vermezsin.
Nasreddin hocamızın o ders veren, insanları eğiten fıkralarını uzun zamandır dinliyoruz. Biz bu fıkraları bir de şiirsel olarak dinlemek ve onların bestelenmesini istedik. Değerli sanatçımız Sayın Erol Büyükburç'la da bu konuda görüştük. Erol Büyükburç'un bu şiirsel anlatımı ile de bu şey, Nasreddin Hoca fıkraları besteleri yapıldı. Bu bestelerle biz çocuklara da ulaşmak istiyoruz. Böylece çocuklar bu bestelerde dinlediği Nasreddin Hoca fıkralarıyla hem eğitilecekler hem de ders alacaklar. Ben değerli sanatçımız Sayın Erol Büyükburç'a bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım, eksik olmayın. Ben biliyorsunuz size arz ettim. Bir Nasreddin Hoca sevdalısıyım ve Akşehir sevda. Onun için bu çalışmayı çok iş, yani iştiyakla, çok zevkle yaptım. Ve on gün içerisinde sizin arzu ettiğiniz boyuttaki çalışmalarımı tamamladım. on şiiri besteledim ve aranj, aranjmanını yaptık.
Erdem arkadaşımızla beraber. Sayın işte benim menajerim Osman Nuri Yazıcı meseleye gerçekten çok e, hakim bir şekilde yönetti ve bugün de o yazılmış, çizilmiş, okunmuş olan Nasreddin Hoca fıkralarını, e, yani melodilerini klibi çekmek için buraya geldik Akşehir'imize. Aynı zamanda bir de Nasreddin Hoca'nın tüm kimliğini ifade etmek adına yazdığım bir şiirim var. O şiirin de klip, klibi yapıldı. Böylece Nasreddin Hoca'nın asıl kimliğini, onun özgün kimliğini tam anlamıyla yansıtmak, aktarmak adına çok önemli bir çalışma diye görüyorum. Ee, inşallah bunlar sizin bize yaptığınız delalet, yani bu konunun yapılması konusunda gösterdiğiniz ondan sonra ortam bizi çok sevindirdi ve orada çok güzel şeyler yaptık. Yani e, bizlere ağırlayışınız, e, mekanlarımızı e, ondan sonra tespiti gibi derinlikli çalışmalarda ekipler falan filan çok rahat ettik. Bu müzaretinize çok teşekkür ediyorum. Nasreddin Hoca'yı bundan sonra bütün klipten sonra da bütün çıkacağım televizyon programlarında derinlikli bir şekilde aktarmaya ve onu anmaya yer vereceğim. Çok yer vereceğim. Yani bunu böyle düşünüyorum. Her zaman sizin yanınızda olacağım. Hatta senede belki birkaç kere de buraya gelip ziyarette bulunabilirim. Çünkü dün zaten klibi çekerken gözyaşlarımı tutamadım başkanım. Vallahi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani o kadar seviyorum, o kadar derin bir konu bu. Onun için inşallah bundan sonraki buluşmalarımızda da güzel e, çalışmalar zuhur eder. Beklentim böyle. Sağ olun başkanım. Çok güzel insansınız. Var olun.
Uzak bir yer buldu ya. Başlamış düşünmeye, yere göğe bakmaya. Dalda duran cevizlere dalmış bir ara. Bir de ayak ucundaki o koca kabaklara. Hey yeri göğü koca alemleri yaradan.